Değerli izleyenler, Türk ordusu Azerbaycan'a geliyor. Artık helikopter kazası ve yaşanan talihsizlikler, özellikle Ermenistan'ın sınırsız ihlalleri bardağı taşıran son damla oldu. Artık bu hamleler, bu durumlar bizi bu durumdan artık çıkmamıza ve özellikle artık bu durumun hesabını Rusya'yı sormamız için sahada adım atmamıza gerek bırakıyor. Azerbaycan, Rusya'nın işgalci yüzünü helikopter olayından sonra iyiden iyiye hissetti. Evet, bu hissetme öyle böyle bir hissetme değil. Bu hissetme tüm iliklerimize kadar hissetme. Bu hissetme çok önemli ve kuvvetli bir hissetme. Evet, belirtmek istediğimiz husus şu. Belirtmek istediğimiz husus özellikle Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin güçlü bir şekilde, evet güçlü bir şekilde şu anda bu üsleri kurma kararlılığını artık açığa çıkarmaları. Bunun sonucunda önemli ve etkili bir şekilde, evet, Türkiye Azerbaycan'a üsler kuracak. Evet, bu artık kesinleşti. Türkiye 100 yılın en güçlü savunma bakanına, 100 yılın en güçlü Dışişleri Bakanına ve 100 yılın en güçlü, evet değerli kardeşlerim, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonraki en güçlü lider geldi. Sayın Erdoğan. Yani bu nasıl güzel bir nimet. Resimde gördüğünüz gibi Aliyev'le kucaklaşması ve bu kardeşlik başka bir şeye benzetilebilir mi? Türkiye'ye bu kadar candan yaklaşan bir devlete Sayın Erdoğan'ın sarılması ve Aliyev'e evet yanındayım demesinden samimi bir şey görebiliyor musunuz? Evet, Aliyev gerçeği gördü. Bunu bütün Azerbaycan'ın iliklerine kadar hissetmesini istiyoruz. Şanlı Azerbaycan ordusu yalnız değildir. Üslerin kurulacağı yerleri tabii ki belirleyecekler. Ama Türkiye'nin üsleri kesinlikle olacak. Rusya'ya en büyük golü böyle atacak Bakü yönetimi. Atacak, atacak. Çünkü Rusya'nın her şeyi yapabileceğini gördüler. Bu helikoptere bugün o sabotajı düzenleyen, benim görüşüm, o helikoptere o sabotajı düzenleyen Rus yarın bunu Aliyev'e de yapar. Maazallah. Allah korusun. Yani Aliyev'e de yapar, başkalarına da yapar. Yani Azerbaycan'ın komutanlarına yine yapar. Türkiye'nin gelmesinin farz olduğunun, Türkiye'nin bölgede olmasının farz olduğunun anları bunlar.
TÜRKİYE bugünden itibaren artık güçlü bir şekilde, kuvvetli bir şekilde bu gücünü ve bu kuvvetini gösterecektir. TÜRKİYE bu kuvvetle birlikte çok daha etkin bir şekilde sahada gücünü gösterecektir. TÜRKİYE'nin hava ve kara kuvvetlerinin yanında TÜRKİYE'nin deniz kuvveti anlamında o bölgeye taşıyabileceği ekipmanlarla Azerbaycan'a acil bir deniz gemisi, yani deniz araçları gerekiyor. Özellikle TÜRKİYE'nin yeni ürettiği insansız deniz aracı ULAK, insansız hava aracı gibi deniz aracı ULAK'lardan 20 tane Azerbaycan'da olsa evet değme keyfimize. Denizden Azerbaycan'ı korumak gerekiyor. Çünkü o bölgede biz insansız deniz araçlarımıza yükleyeceğimiz elektronik harp silahlarıyla Rus araçlarındaki bize karşı gelen o elektromanyetik dalgalara karşılık vermiş olacağız. Azerbaycan'ın dönüşümü için, Azerbaycan'ın çok daha güçlü yumruğunu masaya vurması için, diplomaside Soçi'de o masalarda oturmamak için TÜRKİYE'nin askerinin Azerbaycan'da olmasına ihtiyaç var. Ve bu da gerçekleşecek. Artık bunu herkes görüyor ve bu yüksek düşünceli analizimi, bu kararlılık yönündeki analizimi sizlere gerçekten tavsiye etmeyi bir borç biliyorum. Artık TÜRKİYE o kadar kuvvetli, o kadar güçlü hamleleriyle ilerliyor ki bunun karşısında hiçbir şekilde tutunamıyorlar. Evet, bu güçlü hamlelerle o kadar güçlü ilerliyoruz ki evet biz de bu sayede gerçekten önemli bir kilometre taşı ve önemli bir kuvvet sağlıyoruz. Can Azerbaycan'a karşı yöneltilen ve uygulanan her türlü agresyona karşı güçlü ve etkin bir şekilde karşılık veriyoruz değerli izleyenler. İşte bundan sonra ve bundan sonraki süreçte artık hızlı ve seri bir şekilde evet TÜRKİYE kararlarını verecek. Azerbaycan'la Şuşa'nın ve diğer anlaşmaların adını, evet adını ve gücünü ortaya koyacak. Şimdi TÜRK ordusu Azerbaycan'a, evet Azerbaycan'a geliyor ve TÜRKİYE o üsleriyle güçlü bir şekilde orada duruyor. Azerbaycan'ın, evet Azerbaycan'ın stratejik yerlerini bizden daha iyi bilir komutanlarımız. Azerbaycan'ın Rusya'nın saldırısına karşı evet ne kadar hassas olduğu bölgeleri hepimizden iyi biliyorlar. Ama şu süreçteki TÜRK ordusunun artık bu süreçte neler yapabileceğini, nelerle evet karşılaşacağını, TÜRKİYE'nin hangi hamlelere karşılık vereceğini de tabii ki hepimiz biliyoruz, bilmekteyiz.
Azerbaycan'ın güvene ihtiyacı var. Azerbaycan'ın Türk ordusuna ihtiyacı var. Azerbaycan'ın Türkiye'nin desteğine ihtiyacı var. Ve biz geliyoruz arkadaşlar. Biz geliyoruz. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Evet, hiçbir zaman da yalnız kalmayacağız. Ve bu yalnızlığımızda gerçekten, evet, bu yalnızlığımızda artık son buluyor. Turan birleşiyor. Her bir devletin bölük pörçük kalması Rusya'nın işineydi. Her bir devletin dağınık kalması Çin'in işineydi. Biz Azerbaycan'da üs kuramayacağımızı düşünenler bir ay, 1,5 ay içerisinde şaşkına uğrayacaklar. O helikopteri düşürürsen Azerbaycan'a o kararı aldırırsın. Türkiye her şeyi Azerbaycan'a aktarmıştır. Bizim aziz devletimiz Azerbaycan'ı da sahipsiz bırakmayacaktır. Dedim ya, 100 yılın Savunma Bakanı'na, 100 yılın Dışişleri Bakanı'na ve gerçekten özellikle 100 yılın en güçlü dirayetli liderlerinden birisi Sayın Erdoğan'a sahibiz. Sayın Atatürk'ten sonra gelen en güçlü lider Sayın Erdoğan biliyorsunuz. Evet, Sayın Erdoğan'ın da özellikle üsler konusunda kararının kesin olduğunu biliyorsunuz. Şuşa'da konsolosluk artı üs teklifini biliyorsunuz. Rusya'nın bastırmasıyla ortam gerilmesin diye ortamı ilerletmedik ama son helikopter olayından sonra kimse bana üs kurmayacağımızı söylemesin. O üs kurulacak, o üs kurulacak, o üs kurulacak. Türk ordusu Azerbaycan'a geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Bütün kardeşim, can kardeşim Azerbaycanlılara yaşasın Azerbaycan diyorum. Yaşasın Türkiye, yaşasın Turan'ın güçlü devletleri. İnşallah Rus işgali artık engellenmiştir. Rusya'nın işgal girişimlerine karşı artık bütün hamleler yapılacaktır ve bunun sonucunda da adımlar atılacaktır. Değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.